Esnaf günlerce siftah yapamıyor. Borçlarını ödeyemiyor. Kepenklerini kapatmak zorunda kalıyor. Gençlerimiz işsiz ve daha hazini gençlerimiz umutlarını yitiriyor.
Sevgili arkadaşlar, bugün hep beraber bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bugün Deva Partisi olarak dünyada bir ilkin altına imza alıyoruz. Bugün Metaverse'deki ilk siyasi mitingi gerçekleştiriyoruz. N F T hediyesi veren ilk siyasi parti olarak Ethereum blok zincirinde sizlerle ilk biz buluşuyoruz. Belki takip etmişsinizdir. Daha önce Metaverse evreninde genel merkez binası satın alan ilk parti de biz olmuştuk. Metaverse'ü bugün hep beraber Devaverse yapıyoruz. Sağda solda gençlerin karşısına dikilip çıkar telefonunu göster diyenlere de bundan böyle hep beraber çıkar telefonunu Metaverse'de izleyelim. Evet, hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Ülke olarak boşa geçirdiğimiz her bir dakika bizi dünya ile yarışta daha da geri sıralara itiyor. Oysa ülkemizin hak ettiği seviyeye gelmesini istiyorsak dijital dönüşümü gerçekleştirmek zorundayız. Dijital dünyaya hızla adapte olup gençlerin önündeki imkanları artırmak zorundayız. Biz dünyayı takip eden değil, sıçrayan ve gelişmiş ülkeleri yakalayan bir Türkiye görmek istiyoruz. Tüm kadrolarımızla birlikte bunun için canla başla çalışıyoruz. Görüyorsunuz, vızır vızır eylem planları açıklıyoruz. Tam da bu noktada şimdiden söyleyeyim ki ilk ben duyurmuş olayım. Gençlik eylem planımız da hazır arkadaşlar. Gençlerin gençler için hazırladığı eylem planımızı da çok yakında kamuoyuyla paylaşacağız. Az kaldı. Biz hayalimizdeki Türkiye'nin sizin de hayalinizde olan Türkiye olduğunu çok iyi biliyoruz. Aynı hayali kurduğumuzu da çok iyi biliyoruz. Ve o hayalimizdeki ülkeyi, özgür ve zengin Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğimizi de çok iyi biliyoruz. Değerli arkadaşlar, bizler Türkiye'nin özgürlükçü kadrolarıyız. Özgürlük yoksa hiçbir atılımın yapılamayacağını da farkındayız. Başarının kapısını özgürlük anahtarının açacağını biliyoruz. Baskıdan nefes alamayan, ekonomik çıkmazların esiri olmuş milyonların olduğu bir yerde hiçbir özgürlük mümkün değil, hiçbirimizin özgür olması mümkün değil. Emin olun, önce Türkiye'yi özgürleştireceğiz. Ve bu hemen olacak. Korkulu bir rüyadan, bir kabustan uyanıp bir yudum su içme hızında devletin baskı iklimini ortadan kaldıracağız.
Türkiye'yi yeni buluşların, yaratıcı fikirlerin ülkesi yapacağız. Hiçbir gence başımıza icat çıkartma demeyeceğiz. Ne olur başımıza yeni yeni icatlar çıkarın, yeni yeni işler açın diyeceğiz. Çünkü biz ancak fikir ve üretim üssü olan bir Türkiye olduğumuzda güçleneceğiz. Kendi geliştirdiği teknolojileri, kendi geliştirdiği markalarla dünyaya ihraç eden bir Türkiye olduğumuzda güçleneceğiz. Bu doğrultuda kamunun imkanlarını yeni dünyayı yakalamak için seferber edeceğiz. Gençleri teşvik edeceğiz. Yeni lüks değil, bir ihtiyaç olarak görüyoruz. Gençlerin imkanlara rahatça ulaşabildiği bir Türkiye'nin önünde duracak hiçbir güç tanımadık, tanımıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu Metaverse'deki ilk mitingimiz. Sesim iyi duyuluyor inşallah. Ben sizleri güzelce görüyorum. Herkes de beni görüyor diye ümit ediyorum. Şöyle bir kalite testi yapalım. Evet, arkadaki arkadaşları da şöyle e, podyuma doğru, miting alanımıza doğru davet edebilirim. Değerli arkadaşlar, şöyle bir batıya bakıyorum. Dönüp bir de hızla ilerleyen Asya'ya bakıyorum. Oradaki gençler bizim gençlerimizden daha iyi hayatlar yaşıyorlar. Ben elin batılısı, Asyalısı sizlerden daha zeki, daha kabiliyetli de onun için mi daha iyi hayatlar yaşıyorlar? Hayır arkadaşlar, hiç alakası yok. Oralarda gençlere sunulan imkanlar fazla, imkanlar. Oralarda devlet gençlerin potansiyelini açığa çıkaracak bir ortam sağlıyor. Arada çok büyük bir fark var. Bu fark nitelikli eğitime ve teknolojiye erişimdir. Bu fark özgürce düşünmenin ve düşündüğünü ifade etmenin mümkün olduğu bir ortamı sağlamaktır. İşte biz bunun için önce özgürlük diyoruz. Bakın arkadaşlar, özgürlük nosyonu olmayan, hukuk nosyonu olmayan, baskıyı benimsemiş zihinlerle hiçbir sorunu çözemezsiniz. Çözemiyorlar da zaten. Bakıyoruz iktidar ortaklarına kapatmak, yasaklamak, yok etmek dışında herhangi bir çözüm önerisi sunabiliyorlar mı? Hayır. Tek bildikleri yasaklamak. Belli ki ajandalarına koymuşlar. Beştepe'de her gün uyanıp bugün neyi yasaklasam diye bir iş listesi yapıyorlar. Türkiye'yi yasakların ülkesi yapmaya çalışıyorlar. Bakın en son ne oldu? Pandemiyi bahane ederek gece müzik yasağı getirdiler, değil mi?
Pandemi yasaklarının hemen hemen hepsi kalktı. Ama gece müzik yasağı duruyor. Hiçbir farklı sese, hiçbir farklı söze tahammül edemiyorlar. Çünkü demokrat bir zihniyete sahip değiller. İşte görüyorsunuz, bahar ayındayız. Havalar da güzelleşti. Tam da bahar şenlikleri ve gençlik festivallerinin dönemindeyiz şu anda. Ama bazı yerlerden haberler geliyor. Gençlerin bir araya gelip eğlenmeleri keyfi sebeplerle engelleniyor. Daha bir hafta evvel üniversite şehrimiz Eskişehir'deki festival yasaklandı. Peşi sıra K-pop konserinin iptal haberi geldi. Önce yapacaklarını duyurdular, sonra iptal ettiler. Ya arkadaş, elin Kore'sindeki müzik grubundan da mı korkuyorsunuz ya? Akıl alır gibi değil. Sonra ne yaptılar? Çok kıymetli sanatçılarımızın, kendi sanatçılarımızın, Kürtçe, Zazaca şarkılar söyleyen sanatçılarımızın önceden duyurulmuş konserleri iptal edildi. Ya bu sanat korkusu nedir? Nedir bu tahammülsüzlük? Nedir bu baskı merakı? Arkadaşlar biz sanatın sesini kısmalarına müsaade etmeyeceğiz. İnanın az kaldı. Sıkın dişinizi. Sandık günü geldiğinde de emin olun şöyle hep beraber derin bir nefes alacağız. Hep beraber coşkulu bir kutlamayı o gece gerçekleştireceğiz. Engel olamayacaklar. Deva Partisi iktidarında her türlü baskı son bulacak. Hiç kimse sizin hayalinizi kurduğunuz özgür ve zengin Türkiye'ye ulaşmamızı engelleyemeyecek. Tüm hayallerimiz gerçek olacak. Bu ülkede müzikler susturulamayacak. Her dilde özgürce şarkılar söylenecek. Gençlerin eğlencesi yasaklanamayacak. Gençlerin cebindeki telefon lüks olamayacak. Gençler kendilerini başka ülkelere atmaya çalışmayacak. Kimse hayat pahalılığının altında ezilmeyecek. Demokrasi ve atılım bayrağını hep beraber göndere çekeceğiz arkadaşlar. Hep beraber. Değerli arkadaşlar, artık sözlerimin sonuna geldim. Sizleri de fazla sıkmayalım. Yarın on dokuz Mayıs. Hepinizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve yol arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi. Deva, Demokrasi ve Atılım.